Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Steam'de oyun başlatılamıyor. Zaten uygulama çalışıyor hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar yapacağımız işlem çok basit. Hemen görev yöneticisini açacağız. Şuradan hemen ben açayım görev yöneticisini ve buradan isme basın arkadaşlar. S'ye basıyoruz. Zaten en üstte de uygulamalar olarak ayırmıştı Steam'i. Geleyim şöyle. Steam 32 bit zaten kapattığınızda diğer Steam'le alakalı şeyler de kapanacak. Şöyle geliyorum, hemen görevi sonlandır yapıyorum arkadaşlar ve Steam'im kapanıyor. Ama ben görev yöneticisinden de S'ye basarak kontrol ediyorum Steam'le alakalı herhangi bir uygulama vesaire açık mı diye. Bakın böyle bakacaksınız. Evet, emin olduk Steam'le alakalı hiçbir şey açık değil. Bundan sonra direkt gidin arkadaşlar, hangi oyunu oynayacaksanız direkt ona çift tıklayın. Steam de onunla birlikte açılsın ve sorunuz çözülecek arkadaşlar. Böyle bir hata almayacaksınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.